Merhaba arkadaşlar, Aşkı Çeyiz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden Hayali Sancı'nın sevilen emanetin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladım arkadaşlar. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalıma izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımdaki videolarımı izlediğiniz için, bizlere destek olduğunuz için hepinize teşekkür ediyoruz arkadaşlar. İyi ki varsınız sizle izlerim. Her zaman bizimle kalın. Hoşçakalın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz.